Gecenin böğründe İzmir, İstanbul camiye koşan, teheccüd vaktinden öğle vaktine kadar asrın dertlisini dinlemeye gayret eden ve bekleyen, soğuktan tiril tiril titreyen fakat vazife yerini terk etmeyen, hocasını kapıda görünce gözyaşlarına boğulup arslanlar gibi kükreyen gençler bilirim. Nitekim gözlerinden yaş yerine kan döken er oğlu erler bilirim. Bilmem ki o kanlı mendil o zatta duruyor mudur? Buradan ona da selam olsun dinliyorsa. Sevgili arkadaşlar, o akşam hocamızın yanına gittik. Hocamız o gürül gürül arslanlar gibi ağlayan delikanlıya gözünü dikti ve dedi ki, vaaz ederken öyle gençler görüyorum ki neredeyse ağlamaktan yırtılacak, yırtınacak, orada kalacaklar, ölecekler, bayılacaklar diye korkuyorum. Ve o arkadaşımız yine o akşam Hoca Efendi'nin karşısında gürül gürül hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Evet, vaazda camiye gelen, camide bir sağa bir sola devrilen, kendini yerden yere vuran, iç muhasebe ve murakabesiyle kahrolan günahsız arslanlar bilirim. Günahsızdır, değildir, orasını Rabbim bilir. Fakat benim hüsnü zannım var. Onlar benim gibi günaha bulaşmamış, tertemizdir İnşallah Teala. Öyle yiğitler bilirim. İsmi takkeden çıkınca ertesi gün soluğu en uzak ülkede alan, sen misin ben miyim demeyen, vazifeye uçarak giden yuşalar bilirim. Zemheri'de yirmi beş yıl yaşayan, içi dışı toz duman olan, soğuktan buz kesen ama talibine hissettirmeyen, çoluğunu çocuğunu en uzak coğrafyada büyüten, bana mısın demeyen fatihler bilirim. Siz de bilirsiniz. Canından aziz hocasını bir defa dahi görmeyen, meclisine giremeyen, ünsüne, ünsiyetine eremeyen, varamayan ama hizmetiyle dağları deviren yiğitler bilirim. Evladım mı talebem mi ikileminde talebesini seçen, her haliyle evinden, işinden, aşından, eşinden geçen arslanlar bilirim. Derde musab, musablar bilirim. Verdi mi?